Arkadaşlar selamlar, Oyun Kütüphanesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a geri dönüş olarak Castille serisi yapıyorum. Oyunu bir 3x hızına alalım. Neden böyle oldu? Bir bıraktık bir başlıyoruz. Sen ne biçim kararsız bir herifsin. Yeniden başlıyorum. Çünkü bitirmemin de bir sıkıntısı vardı. Yani bir sorundan dolayı bırakmak zorunda kalmıştım. Bundan mütevellit zorunda kaldığım şey ise hem geri döndüğümde çok iyi bir hype gelmedi yani. Hem de thumbnail'lerde bir sorun vardı. Thumbnail yapamıyordum. Ama bundan sonra artık sizlerleyim. Hatırlayacak olursanız bizim bir Castille serimiz vardı. Ama tabii EU4'e öküz gibi güncelleme gelince o seri patladı. Biz o seriyi ikinci sezon yapacağız. Bu arada videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Destek için videomu da paylaşırsanız çok çok sevinirim. Biz oyuna start verelim. Evet abi. Şunu yapalım da sıkıntı olmasın. Portekiz ve Aragon'la iyi ilişkiler içinde olacağız. Bu arada şeyde de yayın yapıyoruz. Twitch'te de yayınlarımız var. Kendi kafama göre yayınlarımı açıyorum arkadaşlar. Yani hangi gün eserse açıyorum yani, fark etmiyor hiç. İngiltere yürü git. Memlük yapıştır canım. Bu arada oyunu kolayda oynuyorum. Iron Man biraz beni zorladı. Uzun zamandır oynamıyorum. Oyun biraz değişmiş. Şuradan da Morocco'ya gönderirsin. Ardından ne yap biliyor musun bence? Morocco'ya dalabiliyor muyuz? Dalarız. Morocco'yu döver miyiz? 30K döveriz aslında ya. Ama gemi biraz sıkıntı yaratır. Çünkü düzgün bir gemimiz yok. Navarra'yı da alacağım çünkü Navarra'yı da personel union'a düşürebiliyoruz. Yani yayında da Castille serisi oynuyoruz. EU4'ün ama birazcık daha farklı tabi. Farklı bir başlangıç yapıyoruz. Ben Aragon'a dalmıştım. Portekiz'i bayağı dövmüştüm. Ama bu sefer farklı yapacağız abi.
Çünkü orada bir şeye atlamışım. Bir etkinlik varmış. Aragon'la evlenip onu bir nevi puppet'lıyor biliyormuşuz. Ha, konuşamıyorum. Yayınlardan sonra videolarda konuşmak zor oluyor. Bu arada açıklama linkini de koyacağım. İsteyen gelebilir abi. Kapımız açık. Sanki eve çağırıyorum anasını satayım. Kapımız açık, gelebilirsiniz. Neyse. Granada sadece Osmanlı ile ilişki kuruyor ama ben buradan buna spy gönderirsem ki ben buna dalamıyorum. O yüzden bunu spy gönderme. Ben Fas'a spy göndereceğim. Fas'a spy gönder. Fas üzerinden dövelim. Zaten her türlü döveriz. Aragon var. Yeri geldi Portekiz var. Ama Portekiz'in buradan toprak alma durumu var mı? Ona bakmamız lazım. Claim'i yok. Claim atar mı bilmem. Bir birliği buraya alalım. İki birlikte zaten burayı def ederiz. Burası ne kadar tartıyor? Ha, tamam, sıkıntı yok. Hem biraz da şey birikir bize. Bunun dışında ya Venedik'te bir helallik kurayım diyorum aslında. Şu bir ara olay vardı, değişti mi? Mesela Rönesans veyahut da diğer şeyler çıktığında o çıkan yerdeki ülkeyle iyi ilişkiler içinde olursan sana daha yakın geliyordu. Öyle bir muhabbet vardı sanki. Veya ben yanlış hatırlıyorum. Kusura bakmayın. Yani yaklaşık ben bir senedir oyunu oynamıyorum abi. Az buz giriyorum. Oynadığım kadar. Herzegovina. Bosna mı almış? Aynen, Bosna almış. Orada ilk bir savaşa giriyor. Bakalım Osmanlı ne yapacak? Ben onu merak ediyorum. Evet abi. Birazcık daha manpower ve biriksin hem. Oo, bizim adam claim atmaya başlamış. Abi şunları alalım, yukarıdakileri. Çünkü ilk zamanlar bize çok sevindirici şeyler vermiyor. Navarra ne ara bitti oğlum?
He, Aragon şey yaptı tabi. Neyse ben üçünüzü birden alacağım için. Naples'i de alabiliyor muyduk lan? Alıyorduk herhalde. Orasını hatırlamıyorum. 4 tane bir şey alabiliyoruz. Ha gerçi onu ayırdılar ya. Doğru. Ama ben çok harcamayayım abi. Çünkü bir ara öküz gibi harcayıp durdum. Yayında özellikle, sonra teknolojide öküz gibi geriye kaldım ben. Öyle manyaklık yaptım. Burada yapmak istemiyorum aynısını. Government Reform'da değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz sanırım. Ne almışız? Income from vassal. Ay, vasal yok. Neyse. Vasal alınca artık. Kankacım claim'ine claim atarım valla. Hiç sıkıntı yok. 22K, 30K'mız var. Rahat yeter mi? 12K'yı şuraya, 13K'yı buraya at. Şurayı alırız da şu bölge bizim için sıkıntı olur mu bilmem. Kaç istiyor? 50. 50 harcasın be 50'de. Ne olacak? Herif de var amına koyayım. Ay YouTube'da küfür etti. <laughs> Abi çok karışıyor ya. Ha, Granada'ya dalarsan Turus'tan yersin zaten. Granada sadece Fas'la elay şu an. Buna dalarsan Portekiz'de şey geliyor ama bizim direkt burayı ele geçirmemiz lazım. Burayı ele geçirebilir miyiz? Ben onu merak ediyorum. Direkt burayı biz alacağız ki Portekiz'in burada şeyi olmayacak. Hak iddiası. Durduralım. Granada gelecek zaten her türlü. Aragon gelsin. Portekiz'i de çağırsak mı acaba? Portekiz'i çağırmayalım. Çünkü benden bir şey olur, şuraya getirir, toprak alır. Toprak ister, kendime alamam. Aragon gelsin yanıma. Aragon'la dalalım. Yapabilir miyiz lan öyle bir şey? Yaparsak muhteşem olur bu arada. Abi 11K'yı buraya, 12K'yı buraya gönder. Hemen oraya çıkartmamızı atıp orayı bir ele geçirelim. Askerleri kaç? 15-20K'sı var. Oraya ben bir tur daha adam yollarım. Evet abi, güvenilir elay.
Bu adam da bana yardıma geliyor. Çok güzel. Tabi siege'lerden biraz sıkıntıya gireceğiz ama. 10K'lık adamı da buraya gönder. Burası bir 23K olsun. Burayı biz hallederiz zaten, her türlü sıkıntı yok. Portekiz dalmadan dalmamız lazım. Portekiz dalarsa sıkıntı çünkü. Şu Portekiz'in claimlediği yerleri almam lazım. Yani şöyle bir parça koparırsak adamdan en azından claimleyeceği bir yer kalmaz. Granada'yı çıkarırız, sileriz Granada'yı. Buradan geçiş var aslında abi. Alırdınız. Geçmeyeceğiniz mi? Siz bilirsiniz. Bendeki sadece bir öneri. Başka kalesi yok galiba. Sadece Fez var burada. Daha şunlar falan var. Ya da bunlardan birini vasal alıp toprak alabiliyor muyum acaba? Alamam. Yapmayalım öyle bir şey. Az kaldı bitiyor. Aragon sağ olsun bitiyor abi. Hop burası düştü. 28K'lık donanma 15. Alırız herhalde ya. Aldık tamam. Oraya aldık. Bu sefer aldık. Oyunun ilk başında direkt savaş açtığımızdan artı kazandık abi. Çünkü yayınındaki oyunda ilk şey yapmıştım. Granada'ya dalmaya çalışıyordum. O ara zaten Morocco şey ya, kastı. Donanma kastı. Sonra savaşı açınca Morocco ağzıma sıçtı. Donanma üzerinden. Buraya 28K'lığı getirelim. Zaten şimdilik burayla alakalı sıkıntımız yok. Şuraya doğru düzgün ele geçirsinler abi. Zaten 24K'mız var bizim. 23. Yavaş yavaş bunu falan da geçiririz. Şuraya alsın zaten buraya geçireceğim. Buraya geçireceğim. Donanmayı buraya koyacağım. Şu adam Malakah mıdır nedir oraya alsın diye.
Tüm ordum burada. Şeylere gireceğiz. Hop. Ona dalsın abi. Biz de şuraya girelim. Senle. Ha, 25'lik donanmanla orayı alırsın abi. Çok güzel. Gayet güzel oldu. 12K ile oraya gelip şöyle şuraları falan almaya başlarız. Portekiz'in claimlediği yerlere almamız lazım. Ki Portekiz sonradan savaş açmasın. Böyle çevrelememiz lazım. Yani klasik olarak Portekiz'in şu Cuati toprağından çevirmemiz lazım ki genişlemesin. Yani buradan dalar mı? Dalacak adam buradan da dalar. Ha, dur bakalım. Öncelikle ilk hedefimiz tabii şey. Şuraya almak. 10 prestij kaybeder miyiz? Uluslararası şey mi kaybederiz? Ben prestij kaybedeyim. Uluslararası şey kaybedersek biz patlarız abi. İsyancılardan dayak yer dururuz. Dayak yemeyiz de yoruluruz abi. Ülke yorulur. Bir de şöyle manpower etkinlikleri gelse, manpower verse. Ve de yayındaki oyunda ben bir de hile yapmak zorunda kaldım. Burada hiç hile yapmayacağız abi. Onu da söyleyeyim. Hile yapmadan oynamaya çalışacağım. Oyunu sizlere hilesiz sunacağım. Adım çıkmasın hileciye. Bu adam hileci, hileci, hile yapıyor. 14K ile bana da alacaksın. Local tax alalım. Ve döverim. Hatta 12K'yı da getireyim. Bizden çok adam dayak yemesin. Hadi gel. 31K ile alırım canını. Alırım canını kardeş. Oğlum sen hayırdır 11K ile falan geliyorsun. Değişik. 16 kan var lan orada. Hayvan ol hayvan. Oraya bir turda bizden gidelim. Hop bizimkiler gelmeye başladı abi. Çok güzel. Tamam tamam alırız biz bu savaşı. Granada bitti. Granada'yı bir alalım. Vasalım yok verecek. O yüzden Granada'yı komple almam lazım. Ama çok şey yemesin. Merkezi kalsın abi. Bize para ver.
Ceuta ile de şeyini kes. Fas'la da el aylığını kesmesin. War rep ver bana bir de. Tamam, şöyle bir alalım seni. Kaç var abi? Tamam, korlarız. Böyle yapalım ki çok kor puanı harcamayalım topraklarına. Şu 7K'lık adam geriye çıksın. O bizi burada zarara uğratır. Bu iki adamla dolanırız burada. Kaç askerim var lan? 21. Bende de 22 var dayı. Şurayı alalım. O gemisiyle alır ya. Ha. Lan dur, öyle değil, öyle gelme. Şuraya gel. Lan şuraya geçsen. Çok fazla manpower'ımın da bitmesini de istemiyorum. Artık Portekiz'de savaşa çağırabiliriz. Portekiz de gelsin. Adamın alacağı bir toprak kalmadı. O yüzden sıkıntı yok. Nereye gidiyorsun abi sen? Nereye gidiyor oğlum bu? Ha, adamın savaşı varken savaşı çağırdım. İki savaşa birden mi gidiyor şu an? Hey, Britanya savaşında sıkıntı yok zaten. Herif her türlü alır da. Şu birlik yenilendiğinden manpower çöküyor abi bizim. Şurayı alırsak. Şuradan yiyoruz zaten tüm manpower'ı şu an. Ah, şunları da hepsi şey olmasa var ya. Tlemcen de Tunus'a giriyor. Tlemcen'e şey alamıyoruz değil mi? Yo, alabiliriz aslında da vermez. Baksana distant. Orders diyor. Oo. Bayağı sıkıntılı. Biz ama tavuk kurtu almıştık yayında sanırım. Aynen, tavuk kurtu aldık. Tavuk kurtla bayağı genişlettik.
11K oldu. 11K gelsin abi. Portekiz tabi buraya gittiğinden Fransa'ya yardım ediyor. Yo, Portekiz Fransa'ya yardım etmiyor. Burayı niye Fransa mı ele geçirmiş? Fransa ele geçirmiş. İngiltere'de doluyor. He. Marrakeş'in toprakları GG. Biz şöyle gidelim. Bu adam da böyle gitsin. Burada dağıtacağım birlikleri. Biri bir yere, biri bir yere gelsin. Çok manpower yemeyelim. Gerçi manpower bitti abi. Manpower yok. Ha, illa oraya kaçan anasını satayım. Hey, çok bir şey olmayacak da. Ha. Gel canım. Bunları harca. Tere. Cancel kanka. Ey, gerisine de öteki halletsin. Her şeyi de ben yapacak değilim anasını satayım. Neyse böyle Batman gibi olalım abi. Savaş bitiyor, ben geliyorum oraya. Ben gelene kadar savaş biter mi orada? Yenilmeden gelirsem alırız. Aldık orayı. Şurası da düşecek. Hop. Adamın birlik cort. Aslında savaştan... Bir dakika, savaştan çıkıyor mu? Şöyle yapsak mesela. Savaştan çıkar. Şöyle alsak vermiyor. Şöyle yapsak veriyor. Şöyle yapsak. Para verdirsek. 163 dukat falan veriyor galiba. Yo. Hadi la ver artık. Lan. Evet abi, savaş bitti. Hemen çık geriye, manpower toparlamamız lazım. Evet, fazla toprak aldık. Bu topraklar bize gün gün girecek. Evet abi. Ben yine burada geri kalacağım. Bunlarda niye geri kalıyorum onu anlamadım. Geri kalmamam lazım. Sıkıntı yok. Devam. Sen de gidiyorsun. Sen de gidiyorsun. Sen de gidiyorsun. Oralara gidelim. Lütfen Fas'a dalayım deme. Senin ağzını burnunu kırarım yani.
Hop. Rivallikten çıkmış. Portekiz'i niye rivalliyim oğlum? Eleyim anasını satayım. Avusturya rivalle. Rivalleyebilecek en rahat ülke konumunda şu an. Ver abi askere geçiş. Portekiz'e dayayacağız ya. Dayama döşeme Portekiz'e. Portekiz burada rahat edemiyor. Şuraya geç. Biraz manpower dolsun abi. Manpower'a çok ihtiyacımız var. Tunus Allah aşkına bir kere yenil ya. Yanına yine Osmanlı'yı almış. Osmanlı gerçi savaşı girmemiş. Muhtemelen gelmeyecek zaten. Neyle gelebilir? Dulkadir yine Karamanlı savaşı. Osmanlı Bizans'a dalmış erkenden. Yani muhteşem. Niye öyle bir bildirim geldi? Bana bildirim atmayın. Bu sefer manpower'ı sağlam kurduk ya. Genelde ilk savaşta benim manpower'lar bitiyor. Öyle bir sıkıntımız var bizim. Yani ben hep bitiriyorum o manpower'ları. 4 4 5 falan. Rönesans çıktı. Şimdi o teknoloji bana nasıl geç gelecek var ya. Nerede çıktı abi? Floransa'da. Floransa'la Improve Relation yapalım. Evlenemiyoruz zaten. Ama Improve Relation yapalım. İlişkimiz artsın. Bize birazcık daha erken gelir. Öyle bir olay vardı çünkü ben hatırlıyorum. Tabii EU4 değişti. Olmaya da bilir öyle bir şey. Papacy'den ver abi. Holy See. Evet abi. Tlemcen kazanacağı savaşı kaybetmeye başladı. Yani klasik. Muhtemelen Tunus daldı hepsine. Tunus Fezzan'ı falan yutacak. Ya da Tohukurt'u falan alır. Öyle öyle gider. Ama benim Portekiz almam lazım ya. Şu toprak Portekiz'de çok canımı sıkacak. Uzun bir süre. Portekiz alırsam anca. Bu arada ben koloni gitmeyeceğim. Osmanlı'yla.
Şuralara yaparsak yüksek income falan. Böyle ileriye gidebiliyoruz. Şuradan manpower 100'den mi gidiyoruz? Aynen. Ha, manpower. Manpower arttırıcılar. Ha, genellikle ilk böyle biraz oturacağız ilk savaştan sonra. Ondan ben pek bir şey yapamıyorum. Oo, o düşmesin. İki türlü de düşüyorsun diyorsun. Şunu yapalım madem. Litvanya şey almış mı? Personel Union'u almış. Çok güzel. Evet abi. Eskiden oyunda sürekli Avusturya Macaristan'ı şey yapardı. Artık Macaristan öyle bir şeye düşmüyor. Bu güzel olmuş abi. Çünkü artık Macaristan'da rahat rahat oynayabilirsin yani. Öyle düşünüyorum. Peki bir şey merak ediyorum. Evet. Güzel. Tlemcen'in burada şey var. Tlemcen oraya dalabilir. Gerçi Tlemcen kalır mı? O düşüncedeyim. Evet, agresif expansion'lar falan fişmanlar var. Hiç abi uğraşamam onlarla. Sirkazya, Milan, Scotland, Epirus, Münster, Burgundy. Aslında Milan'a evlilik atmak güzel de Milan bir anda şeyi bozuyor ya. Bana da bitsin. Yani şunlar bitmeden onu korlayamayacağız. Yani şu ikisinden zaten yediğim overextension'a bak. ID'ye de onu alacağım abi ya. İlk ID'ye de şey gitmeyi düşünüyorum. Abi durduralım oyunu. Zaten birazdan videoyu kapatacağım. Neydi o? Genişlemeyi düşünen. Hı. Şimdi evet. Espionage ID'ye gideceğim. Sonra Quantity ID'ye gideriz. Manpower'ı doldururuz. Sonra askeride şunlara gideceğim. Quantity. Şu dördünü giderim askeride. Şurada Espionage.
Şu var Espionage, Maritime, Influence ID'ye giderim. Trade'de giderim. Evet, ne kadar ID'ye gidebiliriz lan? 4, 8, 8 ayda. Yani gideriz işte ya. Ekonomikle trade'i kesin gideceğim zaten. Askeride de şu ikisi. 6, 8 gideriz. Yok, bunu ilk gideceğiz ya. Ha, ayarlarız abi, sıkıntı yok. Devam. Şu isyancıları da dövelim. Gelecek birazdan 8K'lık. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Veya direkt sonlandır. Niye onu bekliyoruz ki? Save diyelim, YouTube Castille sezon 2. Hemen şöyle. Normalde ben bu arada Polonya serisine başlayacaktım. Şey oldu. Onun bir thumbnail'ını ayarlayamadık falan. Zaten seride boka sardı. İlk bölümünü ses kaydı yapmadı. Direkt ikinci bölümden başladım. Öyle bir şey de bana uymuyor abi. Sevmiyorum öyle. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Twitch kanalımız da aşağıda. Dediğim gibi karışık, daha böyle bir program dahilinde yayınları açmıyorum. Kafama ne zaman eserse. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bir daha niye aynı cümleyi dedim lan? Ne oluyor? Bir an dejavu oldum. Neyse. Bye bye.